Merhaba dostlar, çok rüzgar var, umarım sesim anlaşılıyordur. Çok hızlı bir şekilde Kuba G S yüz yirmi beş modelini tanıtacağım. Ee, daha yeni aldım, üç dört kilometre oldu. dokuz beygir, hava soğutmalı, yüz yirmi beş C C, iki, e, altı buçuk litre deposu var. Bir üç dört kilometre tecrübe edebildim. Oturuşu falan çok rahat, aynaları falan çok geniş, rahat. E, motor gerçekten çok sessiz çalışıyor. Lastik ebatları vesaire şöyle. Motor bence tamamen Spontini'nin aynısı. Bu Kuba G S yüz yirmi beş olarak geçiyor. Biliyorsunuz R K S ile aynı. Zaten koltuğunda da R K S yazıyor. Hatta motor bloğunda da R K S yazıyor. Spontini yetmiş bin civarındayken şu an Kuba G S yüz yirmi beş kırk dokuz bin T L. Özellikleri birebir aynı. dokuz nokta seksen Newton metre torku var. dokuz nokta on bir beygir. Yani